İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün dokuz Kasım iki bin yirmi üç sabahleyin seans açılmadan önce sürekli bilgi ilişkin arkadaşlar bir özel durum açıklaması geldi. Kamu Haber Bülteni, Kamu Aydınlatma Platformu'na. Kimle ilgili? Bizim toptan satış mağazaları ilgili arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Son yaklaşık bir aydır arkadaşlar bizim toptan satış mağazaları yaklaşık olarak arkadaşlar yüzer bin lotlar civarında yedi sekiz tane alım gerçekleştirdi. Yani yavaş yavaş sanki hisseleri birileri topluyormuş gibi imajı yaratmaya mı çalışıyor artık bakacağız ama alan da kim arkadaşlar? Şanal soy isimli insanlar. Baktığım zaman bir daha kontrol edelim. Bakın diyor ki sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde bizim toptan mağazaları payları ilgili olarak kırk altı buçuk lira ve kırk yedi lira on dört kuruş fiyat alınan yüz bin T L toplam nominal tutarlı arkadaşlar. Bakın yüz bin lot demek aslında. Bu yüz bin T L nominal tutar demek yüz bin lot demek arkadaşlar. E, alış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir. Buradan baktığımız zaman da yüzde üç nokta dokuza ulaşmış diye bir ibare var. Diyen kim arkadaşlar bunu? Öz Şanal Züccaciye ve Dayanıklı Tüketim Malları Sanayi ve Ticaret Ağı Anonim Şirketi Hakan Şanal arkadaşlar Yönetim Kurulu Başkanı olarak karşımıza çıktı. Tabii ki dediğimiz gibi yavaş yavaş almaya başladı. Daha önce iki milyon iki yüz bin lotu varken şu aşamada iki milyon üç yüz bin küsür lotu var arkadaşlar. Hayırlı olsun bakalım şirkete de. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.